Herkese merhaba, sayfama hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün nereye geldik? Nagold'a geldik. Nagold'da yaşayanlara selam olsun. Ee, mantar aramaya geldik. İnşallah buluruz ama ben bir şey daha buldum. Burada Nagold'da Hasret'in yanına geldik. Hasret davet etti. Hasret'e teşekkür ediyorum. Çok güzel ağırladı bizi. Şimdi oradanın ormanlarında gezeceğiz. Hasret e, tanıyorsunuz. Daha önce de video çekmiştim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Burada da böyle böğürtlenler oluşmuş çok. Bu zehirli. Bu zehirli. Şimdi mantar arayacağız arkadaşlar. İnşallah o mantarı bulursak size de tanıtırım. Tanımadığım ormanlara geldik. Bugün yalnız değilim. Bu, bu nelken şimdilik yani yeniyor da şey, bunlar böyle sıra sıra çıkar.
Biliyor musun? Cem gel.
Ama ben hiç yemedim diyemez.
Cem gel buradan gel.
Hemen mantarı bulduk. Bura mantar deposu olabilir. Burası Nagold. Bir bakalım hangi tür mantarlar bulacağız ya da hiç mi bulamayacağız. Bayağı da burada da böğürtlen çok. Bura bizim ora değil. Bir açık olan mesela şu, bu ormanın içinde olmaz, çok kalabalık.
Oh, Cem buraya dikkat et. Köpek.
Bak şurada olabilir. Ben bir bakayım, oraya gideyim.
Teyze buralarda hiç bulamazsın.
Yok mu burada?
Gel ben seni tam yerine götüreceğim.
Hadi o zaman.
Çünkü biz buralara baktık biliyorsun.
Hı hı. Ha beraber ben bakmadım.
Ama buralarda bir şey bulamazsın doğru düzgün.
Ama olabilir, açık ya.
Okey.
Hı hı. Ama görünmüyor.
İleri gidelim.
Tamam.
Böyle sanki bir sürü böyle çeşit çeşit.
Hadi bakalım.
Cem bak böğürtlen.
İnşallah vardır.
Böyle kenarlarda oluyor bazen.
Hı hı. Ha, böğürtlen var.
Biz burada ti, o Tintenfisch'i görmüştük burada.
Tinten <laughs> işte, yani şey, mürekkep mantarı.
Tinten dedi mürekkep. Yine mürekkep balığı diyecektim. <laughs>
<laughs> Ben de eskiden şaka yapıyordum, öyle diyordum, mürekkep balığı mantarı diye. Bunun ismini e, sakın dokunma, bu zehirli.
Cem yemek yok annesi.
Ya bu zehirli bak. Bunun bizim orada ismini unuttum ben.
Ben de hocam. Ben de hocam.
Çiçeğini göstermiştim. Çiçekleri var böyle aşağı doğru sallanıyor. Bu da meyvesi.
Cem gel.
Yani tohumu daha doğrusu. Bak şu da o ağaçtan. Böyle ağaç gibi oluyor ama soluyor. Sonra baharın tekrar çıkıyor. Çok güzel bir çiçek.
Bak buralar hep himbeya dolu. Bak burada zehirli de var. Aslında dikkat etmek lazım. Çocuklar yemesin. Buradan sen bunu yiyorsun ya, öğrenir. Şunu onu da yer. O zehirli.
Ha, benziyor şey.
Mantar bulduk.
Cem dur annesi. Ben o.
Şey, Raiskaya benziyor.
Dur teyze bak.
Nein nein, bu Täubling. Tam Täubling.
Täubling mi?
Evet evet Täubling.
Bak bunlardan, bu Täubling ise burada mor gibi böyle.
Ya. Toplarız.
Burası dolu.
Ya Täubling.
Ha, yeniliyor mu?
Ya. Evet evet. Neydi bunun adı? Rusula diyor Türkiye'dekiler.
Ha, Ursula.
Rusula. Re, Rusula.
Rusula tamam.
He, sepetimiz yok. Şey, torba, ben beş torba aldım da. Täubling bulduk.
Koyacak mı? Bende de var.
Ya toplarız. Bunu tanımak çok kolay. Bunu böyle ağzına alıyorsun, çiğniyorsun. Eğer acı değilse yenir. Bu Täubling.
Geleceğim. Dur teyze verin.
Şurada ben gördüm. Bak düzüm düzüm çıkmışlar.
Aa evet.
Hı hı.
Cem elleme.
Ama bu hangi tür bir bakayım.
Cem ellemek yok.
Biraz önceki bulduğumuz yenmez. Bu da yenmez, öyle değersiz mantar. Bakalım az ileri gidelim. Steinpilz var mı?
Ben Steinpilz'i yukarıda görmüştüm.
Oraya gidelim o zaman.
Hem de e, e, şey var ya, adını unuttum.
Bura kanlıca yatağı.
Maronen.
Hemarone var.
Ya Maronen görmüştüm burada.
Hmm, gidelim o zaman. Belki cadı mantarı vardır.
Değil mi? Biz geçen sene buraya girdiğimizde tarla gibi bir, bir sürü çeşit vardı burada.
Hmm.
Şimdi biraz erken. Atıyorum iki üç hafta sonra.
Yok yine olur yani, şimdi mantar zaman. Şu ileride var.
Cem elleme.
Ben oraya bir gideyim.
Bak Cem yine buldu. Cem elleme annesi.
O biliyor. Aha Täubling.
Dikkat edin. Bu ağaçlar çok güzel.
Aha bu da Täubling. Yem, şey, elini şey yapar.
Cem buraya gel.
Täubling.
Cem.
Elin acır. Bazı Täublingler acı oluyor.
Elleme gel.
Hadi buradan çıkalım.
Cem komm schon.
Mantar aramaya devam.
Burada çıkmak zor ya.
Bulduk. Bu ne mantar? Evet. Bu yumurta mantar. Ay hekse. Şey, heksen ayağı.
Sen görmek istediğin bu değil miydi?
Evet bu yeniyor.
Biz geçen sene bunun beyazını gördük.
Anne.
İçi var ya yumurta gibi.
Ya, evet bu yeniyor. Bunu alalım.
Alalım mı?
Evet getir torbamıza. Kağıt torbamıza koyalım.
Hı?
Yumurta mantarı bulduk. Heksen ayağı neydi? Cadı. E, cadı yumurtası. Cadı yumurtasını bulduk. Heksen ayağı bulduk. Başka var mı acaba?
Tek tek mi oluyor? Cem bekle annesi.
O tek tek oluyor. Nasıl buldun sen kız? Ben onu öm yıllardır, yıllardır ben onu aradım.
Biz geçen sene burada yine bulmuştuk. Hatta sana söylemiştik.
Keseyim bir içini gel göstermek amaçlı.
Bak domuz gelir.
Şimdi arkadaşlar yumurta mantarı nasıl olur keseceğim. Aslında kesmeyecektim de sizin için kesiyorum. İlk defa ben buldum bunu. Şöyle kestik. İçini görüyorsunuz. Bu şekil oluyor. Ay, ay inanamıyorum. Çok harika bir şey bu.
Cem. Cem komm hier bitte.
Ay.
Yukarı çık.
Cadı yumurtası. Harika. Çok sevindim. Çok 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 mutluyum. Yaşlanmış hali bu. Evet evet.
Evet, böyle mi oluyor?
Ya ya. Bu çürümüş, ölmüş.
Ha. Bak buradaydı. Aa bak aynen. Guck mal.
Ha?
Bak yeri.
Evet. Ya ya yumurta mantarı. Bu büyümüş, ölmüş işte.
Aa.
O tazeyken yenir.
Çok ilginç.
Bu, bu sonra kokmuş oluyor yani, kokuyor.
Cem gel. Aa.
Kesin vardır. Yavaş bakalım. Ee, birkaç tane daha bulak. Yumurta mantarı şu, şu olabilir mi? Yok. Acaba nerede? O bir tane yetmez. Heksen aya. Ay heksen aya buldum. Önemli değil. Yemek önemli değil. Ben onu bulmak istiyordum. Buldum çok şükür. Teşekkür ederim sana Hasret. <laughs> Senin sayende heksen aya buldum. Ben hayatım boyunca onu bulamayacağım diye düşünüyordum. Bu onun yaşlanmış hali heksen ayanın. Ama bunun etrafına iyi bakmak lazım. Yine olur.
Cem. Cem. Gel hadi.
Bunlar e, yenmeyen küçük mantarlar. Yani yeniyor da ben yemedim. Ay heksen aya istiyorum. Bir tane daha istiyorum.
Burası sanki şey kokuyor. Anason kokuyor. Rakı gibi.
Hmm, evet o mantar mantar kokuyor işte.
Ha? Çok değişik.
Evet şuralara bak. Neyse gidip öbür tarafa bakalım. Zaman kaybetmeyelim.
Hadi gel annesi.
Buradan çıkalım şöyle.
Tschüss. Ama gidiyoruz.
Evet. Heksen aya buldum arkadaşlar. Çok sevinçliyim. Cadı yumurtası buldum. Şu amenitaların şeyi, yenen cinsi.
Ha o şeyler burada çok oluyor.
Amenita.
Kırmızı var ya.
Evet.
Cem bakayım ona.
Bu amenita
Cem. Aa bak Cem şeye benziyor bu.
ne?
Benziyor da o değil sanki.
Anne sen benim
Bakayım.
Adını unuttum.
He. Ne buldum? O da Täubling.
Toybling.
Gidelim.
Bayağı mantar var. Ha.
Aa Cem bu yenilmiyor annesi.
Ama karanlık. Bu video nasıl çıkacak bilmiyorum.
Gidelim. Danke.
Burası aşırı karanlık. Yani o kadar orman ki.
Aa baksana Täubling'e bak nasıl.
Toy bakın.
Täubling, Frauentäubling, o yeniyor.
Cem Cem Cem.
Evet, bunu alalım bak.
Bakın. Bakın.
İçinde böcek de var.
Bakın orada.
Ya.
Aa danke Cem.
Dankeciğim. Dur bunun tadına bakalım. Bak şöyle.
Bunu alayım mı?
Al bakayım.
Cem bekle annesi dur.
Evet çok lezzetli.
Oradalar.
Tüküreceksin ama yutmayacaksın. Çiğ mantar yenmez.
Orada. Orada ne?
Ne annem?
Bakın işte orada.
Toplama. Aa bak elleri at onu at.
Ellerine ver, vurma mantara. Bayağı bir çürümüş mantarlar.
Nasıl olmuşlar değil mi?
He.
Burada kesin şişten vardı. Aa teyze gel buraya bak.
Nerede?
Nasıl? Cem yavaş.
Orada.
Ha, o değil. Şey yapıyor.
Ay, bura karanlık böyle akşam gibi sanki.
Değil mi?
Evet bu da Täubling. Bak bunlar Dachpilz çocuğun kopardıkları. Şu Täubling. Evet.
Cem.
Evet alabiliriz bunu.
Gitme.
Cem dur. Aa, bunlar şey gibi.
Aa, bunlar ne? Ne kadar karanlık.
An burada burada anne.
Bu ne acaba?
Bu çok şeye benziyor.
Aa, aa, dil mantarı, sığır dili.
Echt?
Bunları alalım, al.
Gerçek.
Evet. Bak al onları sen topla, ben çekeyim.
Bunu da mı alayım?
Hı hı. Sığır dili.
Hadi ya.
Ya.
Bu sır dili.
Ya ya. Bak orada, bak şunları da al.
Bak sır dili. Cem yapma.
Ya şurada.
Of Cem lütfen.
Aha burada var. Ay o da hep sığır dili. Bunlar ne bir bakayım.
Buna ne?
Bunlar da mı sığır dili?
Buna ne?
<laughs>
Buna ne?
Şu, şunu kopar bakayım şunu.
Bakın gidelim.
Ters tarafını döndüreceğim.
Gidelim.
Cem yapma.
Cem, Cem, Cem bir mantar canavarı. Täubling onlar, sütlü mantar.
Mantar gidelim.
Oh, bunlar çok güzel. Ama şey gibi bunlar.
Evet. He?
Ee, Pfefferling'e benziyor.
Evet, bu da sütlü mantar bak. Süt çıkıyor. Görüyor musun? Çok güzel mantar topladık. Harika.
Beğendin mi burayı?
Ya çok güzel. Yine geleyim. Ben bulamam ki burayı yalnız.
Sana hep diyordum ya gidelim, orası çok fazla var.
Hı hı.
Burasıydı işte.
Heh, bak burada ben bir Steinpilz buldum galiba. Bakayım bir Steinpilz mi bu ne? Yok değil. Bu da Täubling. Sepetimiz doldu. Şurada bir tane var. Evet. Çok mantar var burada arkadaşlar. Ben buraya bulamam ki, çok uzak. Bana kırk kilometre. Evet, bir tane mantar daha buldum. Bu da rusula. Bunları şöyle biraz koparıp
Bu da teyze.
deneyince bu çok güzel. Acı değilse yenir. Galiba ben yumurta mantarı da buldum. Evet, fefeline buldum.
Oo. Aa bak burada da var.
Hani?
O büyük bir şey orada.
Oy çocuğa dikkat et. Aa, bu ne? Bak bak bak. Ay inanamıyorum. Bu, bu da bu evet bu da yeniyor da yani mecbur olmadığın zaman yenmez.
Teyze bu ne? O ne?
Bu ne? Steinpilz mi? Yok.
Yok. Bu ne?
Bu e, kadife bacak.
Hadi.
Şuna bakacağım, oğlan koparmadan hızlı gidiyorum. Heh, bu neymiş? Vallahi bu yumurta mantarı bulduk böyle bir tane de.
Bu ne? Cem yapma, Cem yapma.
Gördüğüm mantarları yolup ortaya yığıyor maşallah. Bir mantar galiba.
Bakın gidelim.
Bir bakayım. Aa, şey bu.
Gidelim. Bakın gidelim.
Nein nein, bu zehirli, dokunma bunlara.
Ha Cem.
Evet, zehirli onlar. Cem.
Ay.
Bak orada mantar var. Dur bir de ona bakayım.
Aa bak burada da. Täubling herhalde onlardan.
Täubling. Yok yok, bu da zehirli.
Hadi.
Ya. Yok, Täubling bu. Bu Täubling böyle bir tadına bakıp sepete koymak lazım. Yani rusula. Bir tane daha var.
Böyle bebek halinde.
Rusula. Şimdi ben bunları deniyorum tek tek. Hmm, çok güzel. Yani çiğ çiğ yemek doğru değil de ama Täublingler her zaman biraz denenmeli. Zaten o belli oluyor. Tadı güzel olanlar yeniyor. Acı olanlar yenmiyor.
Evet, burada bir o şahin mantarı çıkmış. Bu da yenebilir. Daha içi beyaz.
Çeksin. Bekle.
Evet, bu da e, täubling.
Sen hemen gidiyorsun ama bekle.
O da o da ne?
Ne o teyzesi annesi?
Täubling.
O da ne?
Täubling'in böyle lamelleri dökülür, yumuşacık olur.
O da ne Cem?
İşte o da.
Evet, bu saçaklı mantar.
Bakın o da.
Burada da var saçaklı mantar, ne güzel çıkmış değil mi?
Bu da.
Evet, dursun burada, büyüsün. Bunları almayalım. Alıyor mu?
Aha.
Hı hı. Çok güzeller.
Eh. Bu da.
Hepsini aldım.
Ha? Ne o?
Mantar. Buna, el, buna dokunma bak, bu zehirli.
Ben.
Cem elleme annesi.
Ele.
Elleme.
Elleme.
Ha, o täubling Cem.
Top.
Bu täubling, bu yenen mantar. Frauen täubling.
Bu da.
Hani?
Bayan. Hı.
Lel, Nelken şivindilik bu işte.
Bu mu?
Evet, bu aslında yeniyor ama ben hiç yemedim.
Bu da. Bu da o da. Bakın şu.
Oo, ne kadar çok.
Bak burası dolu böyle.
Bu da.
Evet, evet.
Bu da.
My Pills gibi cross yapmışlar.
Bu da. Bu da.
Aynı öyle. Hiç yemedim biliyor musun?
O da.
O kadar değil.
Bu da.
Aslında tadı güzelmiş bunların. Böyle top top çıkmışlar.
Bakın o da. Bakın o da.
Evet. Bakın oradalar.
Bakın o da.
Bura mantar dolu. Evet, buralarda böyle mantar dolu arkadaşlar. Ama biz aradığımız mantarı bulamadık. Ben çörek mantarı arıyorum. Bu neymiş? Evet, dahpis. Çok mantar var arkadaşlar burada. Çok aşırı. Çeşit çeşit. Burada bir mantar var. Çürümüş. Şurada bir mantar görüyorum. Ona doğru gideyim. Aa, evet. Bu yenen mantar. Bunu böyle buradan almam lazım ama nasıl alayım?
Şöyle yapayım. Ben bunu bıçağla keseyim. Evet arkadaşlar, bu Gruzulike gulike diyor Almanlar. Çok değerli bir mantar buldum. Görüyorsunuz. Şöyle temizleyeyim. Bunu temizlemesi çok zor. Ama tadı çok güzel. İşte bu şekil görünüyor. Böyle yaprak yaprak. Harika bir mantar buldum. Ay, çok güzel kokuyor. Ama sulanmış. Neyse. Bu şekil. Arkadaşlar mantar çok da çekmek çok zor. Çünkü çok karanlık. Hep la, la, telefonumu ışığını açmak zorunda kalıyorum. Ormanlar sık. Burada hem de hava çok bulanık. Yağmur biraz önce yağdı. Şimdi de yağabilir. Böyle aşırı şeyler oluyor. Şimşekli, e, yıldırımlı yağmurlar geliyor. Ha burada evet konuşurken şu anda hekse buldum. Cadı mantarı galiba bu. Evet, marone değil de cadı mantarı. Bunu alayım. Harika bir mantar buldum. Ay inanamıyorum. Bu çok güzel oldu. Tam sizinle konuşuyordum. Bu cadı mantar hekse, şöyle keseyim. Deneyelim. Şurasının şey olması lazım arkadaşlar. Böyle moralması lazım. Görüyorsunuz. İşte moraldı. Kestim ve orası moraldı. İçi kırmızı. Bu bir hekse. Gidelim şimdi. Bunu çok yirmi dakika pişirmek lazım. Az piştiği zaman yenmez. Zehirli olabilir. Bakarak gideyim. Belki kenarlarda daha var. Burada bayağı çok man... Ay mis gibi de koktu bu eski hekse mantarı. Can cadı mantarı. Şimdi başka bir ormana girdik. Evet, burada bir mantar var. Ne olmuş? Kötü mü olmuş desem? Bir tanı ha bu şey tanımlanamıyor. Pelpis galiba ama alınmaz. Çünkü paramparça olmuş. Hani zehirli mantarın kardeşi o. Yeniyor aslında ama onu tam tanımadan sepete konmaz. Tehlikeli olabilir. Gök gürülüyor şu anda. Yağmur gelebilir. Burada bir şey yok mu? Geliyorum. Ben hekse buldum. Ay buranın sinekeleri değişik ha. Buranın sümüklü böceklerine bak. Hayret bir şey böyle şey. Pem, sarı sarı.
Evet evet bu şey bu zaten. Rusul. Yeniliyor evet. Ha, bu şey rusula.
Ona demiyorum burada.
Hani geliyor. Mantarım. Yok canım, bu toplanır mı? Sert bu ağaç mantarı.
Taş gibi taş kaynamıyor.
Evet evet bu şey. <laughs> Bu senin dediğin kükürt mantarı değil o. Yo yo o değil kükürt mantarı. Yo yo bu kükürt mantarı değil. Yani şuralarını ben bıçağla kestim.
Hı hı.
Normalde beyaz.
Aa.
Kestiğin zaman böyle oluyor.
Aa schön.
Evet, tam bak.
Aa çıkmış demek bu.
Diye bir tane buldum. Başka var mı acaba?
Vallahi ben baktım da göremedim bir şey ya. Cem gel annesi. Burada hiçbir şey yok.
Çıkalım aşağı bakalım bir de sonra gideriz.
Böyle yan gidelim.
Tamam. Hem gezmiş oluyoruz.
Üste doğru.
Hem bir sepet mantar topladık. Sepet değil de e, kese kağıdı.
Halbuki aynı bölge ama bu ormanda bir şey yok değil mi?
Burada Steinpilz çok olur bence.
Hadi.
Çok Steinpilz yeri burası. Hmm, şey bulmuş. Göbelek gibi.
Elleme.
Neyse. Cem koparmış. Cem hepsini elini sürüyor da. Bu aslında zehirli mantarın kardeşi. Bak şurada kökü var. Öyle dursun.
Cem her şeyi elleme anneciğim ya.
Uzun süredir gitmiyorduk ya.
Cem dur. Hayır bir de yemek yedik hantallaştık.
Ya. Dachpilz.
Hadi Cem.
Burada hiç Heidelbeere yok. Heidelbeere olsaydı çok yumurta mantarı olurdu.
Okey.
Yok değil mi Heidelbeere?
Vallahi hiç görmedim. Bak Cem şimdi dur.
Bunlar ne mantarı? Zehirli mantar. Ki bu, bu çok zehirli biliyor musun? Nasıl güzel. İnanamıyorum. Çocuklar bunu bilmeden yiyebilir.
O otlara dikkat et. Cem ısırgan otu bak anneye hava yaptı. Bak bu beni hava yaptı. Bülent alıyor. Söyleyeyim onlar arabaya doğru gitsin değil mi?
Ya. Böyle çeşit çeşit mantar topladık. En çok da hekse, hekse aya buldum. Ona çok sevindim. Evet onlar daha burada geliyorlar bize doğru. Kaybolduk dedik ya, buluştuk. Evet arkadaşlar, havayı görüyorsunuz. Yine şiddetli bir yağmur geliyor, gök gürlüyor. Biz şimdi hızlı hızlı arabaya yetişmeye çalışıyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Gönlünüze sevgi dolsun, bütün ömrünüz güzel olsun. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videom da biraz karanlık oldu çünkü hava bu şekil karanlıktı gördüğünüz gibi.
Tamam.
Hadi hoşça kalın. Bir sonraki videoda buluşmak umuduyla.
Şey mi yapayım?
<laughs>
Görüşürüz.
Cemo.
Cem.
Hadi hadi hadi.
Çüz yap. Elini ağzına koyma.
Çiş.
<laughs> Canım benim.
Mama.
Ne yapacaksın?
Mama.
Burada bolca melek otu ilvurs.
Ne oldu?
Bak bu elin ilvurs. Böyle oluyor yaprakları. Şuradan açayım. Aha bak şöyle üç tane yaprağı oluyor bu şekil. Bunun kökü çok şifalı arkadaşlar. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Yaraları iyileştirir. Mide üzerinde mide ülserini tamamen yok eder. Bazı kanserleri yok ediyor. Şimdi arabaya doğru gidelim. Bayağı bir mantar var burada. Bir gezdik, biraz topladık. Çok güzel oldu.